Allah var mı? Türkiye'de ateizm ile ilgili büyük bir bilgisizlik ve yanlış anlaşılma var. Bu videonun amacı bir. Ateistlere Müslümanların sorduğu tipik soruları cevaplamak, iki. İnsanlarımızı Allah'ın varlığını sorgulamaya yönlendirmek, üç. Türkiye'deki inançsızları çevrelerine açılmalarına teşvik etmek. Videonun sonunda benim de Müslümanlara ve diğer dindarlara Allah'la ilgili sorularım olacak. İki alakasız kavram olan ateizmle satanizmi karıştıracak kadar bilgi kirliliği olan ülkemizde umarım bazı konuları açıklığa kavuşturabilirim. Soru bir. Ateizm nedir? Ateizm, Allah'ın veya herhangi bir tanrının varlığına inanmamaktır. Varlığına inanmamak ile var olmadığını bilmek arasındaki farkın altını çizelim. Ateistlerin büyük bölümü ilk düşünceyi savunur. Doğal olarak ateistler bir yaradandan geldiğimizi iddia eden dinlerin de insan uydurması olduğuna inanırlar. Soru iki. Allah'ın var olmadığını ispatlayabilir misin? Bir şeyin var olmadığının ispatını sormak saçma. Bu benim sana gelip ben Van Gölü canavarı, kurabiye canavarı, gül yabani veya herhangi bir hayali varlığın gerçekten var olduğuna inanıyorum. Hadi var olmadığını ispat et demem gibi bir şey. Ayrıca bir şeyin varlığının iddiasını eden sensin. Dolayısıyla kanıt sunma yükümlülüğü sana düşer. Sen bir varlığın beni yarattığını, hayatımın her saniyesini her an izlediğini ve nasıl yaşadığıma hükmettiğini söylüyorsun. Dolayısıyla senin ispat yükümlülüğün değil, zorunluluğun var. Çünkü iddian çok büyük. Soru üç. Madem kanıtın yok, Allah'ın var olmadığına nasıl inanırsın? Allah'ın varlığına inanmıyorum demek, Allah'ın var olmadığını yüzde yüz biliyorum ve ispatlayabilirim iddiasında olmak değildir. Örnekle daha iyi açıklanabilir. Kurabiye canavarının varlığına dair inandırıcı bir delil yok. Dolayısıyla varlığına inanmıyorum. Evet, onun var olmadığını ispatlayamam. Evren hakkında bildiklerimize bakarak, kanıt olmadığını düşünerek ve mantığımızı kullanarak kurabiye canavarının var olma ihtimali az olduğu için varlığına inanmıyorum deriz. Var olmadığına kanıt yok diye aslında kurabiye canavarı evrende bir yerde vardı olabilir canım diyen yoktur herhalde. Benzer bir mantıkla Allah'ın var olduğuna da inanmıyoruz ve buna kesin diyemesek de bundan yeterince eminiz. Soru dört. O zaman sen de aşkın, kıskançlığın, aklının varlığını kanıtla. Duyguların ve aklın beynimizle çok basit şekilde açıklanabildiğini geçelim. Çünkü bunu soran biraz okusa zaten bunun cevabını bulabilir. Bu tip, bu tip soruların amacı ucuz bir şekilde hedef saptırmak aslında. Bu tip basit, basit açıklanabilecek soyut kavramlarla Allah'ın varlığını nasıl bir tutabilirsin? Sen bana gökten bin beş yüz sene önce bir kitap inmiş ve biz bu kitapta yazanlara harfiyen itaat etmeliyiz diyorsun. Böyle olağanüstü iddialar, olağanüstü kanıtlar gerektirir ve maalesef senin elinde komik hurafeler hariç en ufak bir kanıt yok.
Soru beş. Madem Allah yok, bu mükemmel evren nasıl işliyor? Bu klasik bir dünya güneşe bir milimetre daha yakın olsaydı yanardık tarzı bir geyik. Evren, evren mükemmel bir şekilde işlese bile bu Allah'ın varlığının bir kanıtı değil ki. Sebebini bilmediğin bir şeyi neden hemen Allah'ın varlığına bağlıyorsun? Ayrıca dünya ve evrenin mükemmel olduğunu nereden çıkarıyorsun? Evrenin yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuzu senin dinine göre hiçbir işe yaramayan milyarlarca boş gezegen ve yıldızlardan oluşuyor. Bilebildiğimiz kadarıyla insanlar için sadece dünyada yaşam şartları var. O da dünyanın sadece su ve aşırı soğuk olmayan beşte birinde. Allah'ın mükemmel kurgusu bu kadar verimsiz mi de bir galaksi yaratıp bırakmak yerine boşu boşuna milyarlarca galaksi yaratmış? Gelelim evrenin hayat olan yüzde sıfır nokta sıfır birine. Birincisi, dünyamızda tsunami, depremler ve seller yüzünden milyonlarca insan ölüyor. Bazı felaketlerin sebebi insanlar, ancak büyük bir kısmı insanlar yüzünden olmamış doğal felaketler var. Aileni bu afetler sonucu kaybetmiş olsan yine de evrenin mükemmel işlediğini düşünür müydün? İkincisi, bu mükemmel evrende altmış beş milyon yıl önce dünyaya meteor çarptı ve milyonlarca hayvan türü tamamen yok oldu. Mükemmel işleyen bir evren sisteminde bu kadar ölüme yol açmış meteor çarpmalarının işi ne? Üçüncüsü, dünyaya şu ana kadar en azından bir milyar tür canlı geldiği biliniyor ve sadece elli milyon tür canlı şu anda dünyamızda mevcut. Allah, Allah madem bu kadar uyumlu ve mükemmel bir dünya yarattı, neden daha insanlar dünyaya gelmeden milyonlarca canlı türü yaratıp sonra boşu boşuna onların neslini tüketsin? Kısacası bunlara rağmen evren ve dünyanın mükemmel olduğunu söylemek, etrafında olanlara gözlerini kapamaktır. Ayrıca dünya zaten güneşe bırak bir milimetreyi milyonlarca kilometre yaklaşıp uzaklaşıyor. Bir milimetre olsa zaten zıplasan yanarsın. Ama tabii ki çocukluğundan beri duyduklarını sorgulamayanlar maalesef böyle saçma soruları sorabiliyorlar. Soru altı. Peki ya Kur'an'daki mucizelere ne diyeceksin ey ateist? Maalesef özel değilsin. İncil, İncil ve Tevrat'ta olduğu gibi Kur'an'da da şifreler, mucizeler olduğuna inananlar var. Allah'ın açıkça varlığını belli etmektense böyle akıl oyunları oynamasının ne kadar mantıksız olduğunu geçelim ve olayın özüne gelelim. Bu mucize iddialarının tamamı Arapça kelimelerin anlamları değiştirilerek, bazı ayetlerin dedikleri bilimsel gerçeklere uymak için sündürülerek, bazen yalan ayet çeviri, çevirileriyle ya da Kur'an gibi koskoca bir kitaptan birkaç işine gelen cümleyi görüp geri kalan bir sürü saçma ayeti görmeyerek iddia edilen şeylerdir. Kur'an, Kur'an kadar kalın herhangi bir kitabı alıp içinden üç beş cümle bulup bak bu şu anki bilimsel gerçeklere ne kadar benziyor demek çok kolay bir iştir. Buradaki örnek Cin Ali.
Nedense bu bilimsel buluşlar ancak bilim adamları bir icat yaptıktan sonra Kur'an'dan çıkıyor. Bu konu aslında çok uzun bir konu. Bunun için mucize yalanları nokta com sitesine bakabilirsiniz. Ayrıca insan doğasının da her konuda mucizelere inanmaya meyilli olduğunu da unutmayalım. Soru yedi. Allah ve din yoksa insanlar nasıl ahlaklı olur, toplum kontrolden çıkmaz mı? İnsanlık tarihini inceleyerek artık kesinlikle biliyoruz ki şimdiye kadar binlerce din ve yaklaşık bin tanrı tarihteki hemen her toplum tarafından yaratılmış. Bunun sebeplerinden biri toplumları daha etkili şekilde idare edebilmek. Günah işlersen, çalar çırparsan belki biz görmeyiz ama seni sürekli izleyen bir göz var ve bu dünyada cezalandırılmazsan öbür tarafta cezalandırılırsın mantığı. Dolayısıyla bu sorunun Allah'ın varlığı ile ilgisi yok. Toplumu ahlaklı yapabilmek için olduğuna hiçbir kanıtı bulunmayan bir varlığa mı inanalım? Ama madem soruluyor, Türkiye çok dindar bir ülke. Ama din ve Allah şu anda evlenen dört kızdan birinin çocuk olduğunu, ensesti, tecavüzü, yalanı, soygunu çok mu durduruyor? Ayrıca öbür dünya masalına inanıp vahşete ve cihata başvuran bir sürü, bir sürü fanatik de var. Halbuki biz ateistler şimdiki hayatımızın tek hayatımız olduğunu biliyoruz. Bu da kendimize, çevremizdekilere ve dünyamıza daha iyi bakmamızı sağlar. Soru sekiz. Ben Allah'a inanarak bir şey kaybetmiyorum ama ya ben haklıysam o zaman sen mahvoldun. En sevdiğim soru. Kendimi garantiye alayım bari mantığıyla inanırsan, var olduğunu iddia ettiğin Allah zaten bu şark kurnazlığını anlamaz mı? Böyle bir korku yüzünden ben Allah'a inanıyor olarak görünsem gerçek Müslüman olur muyum? Soru dokuz. Evrime inanıyorsundur sen. Biz maymundan geldiysek neden hala maymunlar var? Birincisi, evrim bizim maymunlardan geldiğimizi değil, maymunlarla insanların atalarının aynı olduğunu söyler. Yani aynı atadan bir grup insan, bir grupta maymun oldu. İkincisi, evrimi bütün bilim dünyası kabul etmiş, tartışılamayacak kadar çok kanıtı var. Türkiye'nin ortamı insanların bunları okumasını, öğrenmesini ve bilmesini engellediği için insanımız evrimi dünyada çok tartışmaya açık bir konu zannediyor. Ama en basitinden bizde niye kuyruk sokumu, apandisit, yirmi yaş dişi gibi atalarımızdan kalma ama şu anda işe yaramayan organlarımız olduğunu bir düşün. Veya tüyümüz kalmamış olmasına rağmen bazı hayvanlar gibi korktuğunda veya üşüdüğünde tüylerin neden diken diken olduğunu bir sorgula. Evrimin ne kadar yavaş bir süreç olduğunu unutma. Gözünün önünde insanlar tek bir hücreden günden güne ufak ufak değişerek yirmi yılda bir erişkin oluyor. Evrim ise on yıllar değil, milyon yıllar değil, yüz milyonlarca yılda yavaş yavaş oluştu.
Ayrıca üzerinde sayısız kanıt olan evrim teorisine inanmıyor, ben nasıl maymundan gelmiş olabilirim diye soruyorsun. Ama unutma ki İslam dinine göre sen çamurdan yaratılmış olduğumuza inanıyorsun. Çamurdan, hem de hiçbir kanıt olmadan. Soru on. Madem Allah diye bir şey yok, insanlık boyunca toplumların çoğu ve şu anda milyarlarca insan neden Allah'a inanıyor? Milyarlarca insanın bir şeye inanması onun doğru olduğunu göstermez. beş yüz yıl önce de tüm insanlık dünyayı tepsi gibi düz zannediyor, yuvarlak olduğuna inanmıyordu. İkincisi, evet, Allah'a inanmak için son derece insani sebepler var. Acılara teselli, fakirliğe avuntu ve bilinmeyenin belirsizliği ana sebeplerden üçü. Bir hayat acımasız, insanlar türlü zorluklarla karşılaşıyorlar. Allah'a olan inanç insanları elbette rahatlatıyor olabilir. Mesela ailemizin bir ferdi öldüğünde veya hastayken kendimizi teselli amacıyla onlardan ayrılacağımızı kabullenmemek için Allah'a dua edebilir, öbür dünyaya inanabiliriz. Bu çok insani bir duygu. İki, dünyanın çoğu fakir ve din bu insanlara bir aidiyet duygusu, bir amaç ve hatta mutluluk veriyor olabilir. Çünkü bu dünyada fakirlerse bile en azından mutlu olabilecekleri öbür dünya var. Üç, evrenle ilgili bilmediklerimiz ve anlayamadıklarımız gözümüzü korkutabilir. Araştırmak ve düşünmek yerine direkt Allah var diye iş açıklayıp işin kolayına kaçabiliriz. Bu durumlarda Allah'a inanmak insana güzel duygular tattırsa da bu Allah'ın varlığını ispatlamaz. Bunlar insanların inanmasını kolaylaştırmış duygusal sebeplerdir. Son bir sebep de inancın çocukluktan bize empoze edilmesi ve gündelik hayatın telaşından insanların bu masalı sorgulayacak zaman veya imkan bulamamaları. Ayrıca ateistler ve dine inanmayanlar sandığınız kadar yalnız ve mutsuz değil. Bazı Avrupa ve Asya ülkelerinde artık dindarlar azınlıkta ve dünyada toplam dine veya Tanrı'ya inanmayan yüz milyonlar var. Ayrıca dünyanın en mutlu ülkelerinin aynı zamanda en dinsiz, en fakir ve mutsuz ülkelerinde en dindar olduğunu gösteren birçok araştırmayı da merak ediyorsanız bulabilirsiniz. Soru on bir. Bilimin hala açıklayamadığı şeyler var. Bilime neden inanalım? İnsanlık boyunca sadece Allah değil yüzlerce tanrı olmuş ve hala var. İnsanlar ilk çağlarda dünyadaki hiçbir şeyi açıklayabilecek bilgiye sahip değilken korktukları veya açıklayamadıkları birçok şeye tapmışlar. Güneşten aya, puttan hayvanlara kadar yüzlerce tanrıya tapıldı. Depremler ve doğal afetler Tanrı'nın cezası zannedildi. Şimdi bunların tamamının ne ve nasıl olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla artık çoğu insan güneşe, aya veya putlara tapmıyor. Şu anda evrenin nasıl oluştuğunu, yaşını, dünyamızın, canlıların, insanların nasıl oluştuğunu da kanıtlarıyla biliyoruz. Ama tabii ki bilimin hala erişemediği, bilmediğimiz birçok şey hala mevcut.
Ama evrenin bazı sırlarını insanlık, insanlık olarak henüz çözemedik diye e, o zaman Allah yapmıştır demek, ilk insanların güneşin ne olduğunu bilmeyip ona tapması gibi bir şey. Yani işin kolayına kaçmak. Müslümanların ve diğer dindarların düşüncesinin temeli bu yüzden mantıksız. Evrime inanmıyorum, o yüzden Allah vardır. Big Bang'den önce ne olduğunu bilmiyorum, bu yüzden Allah vardır. Evren çok güzel, bu yüzden mutlaka Allah olmalı. Bu yüzden sorgulayan insanlar olarak ateistler, cevabı henüz bilmiyoruz ama bilmememiz Allah'ın varlığına kanıt değildir der. Biz her bilmediğimizi bir hayali varlığa bağlamaktansa bilmiyoruz ve araştırıyoruz cevabıyla tatmin oluruz. Bu bin beş yüz yıl önce yazılmış bir kitaba, kitaba hala harfi harfine uymaktan daha mantıklı değil mi? Soru on iki. Şimdi böyle düşünüyorsun ama hastayken, çaresizken veya ölüm döşeğindeyken hemen Allah'a sarılacaksın. E, bu Allah'ın varlığına kanıt değil, tam tersi insanların mantıkla değil, duygusal nedenlerden dolayı bir yaradana sığındığının göstergesi. Bir insan hayatta daha rahatken mi olaylara daha mantıklı ve tarafsız bakabilir, yoksa hasta, üzgün veya ölüm baskısı altından, altındayken mi? Evet, bir ateist de en zayıf anında çocuğu ağır hastayken veya annesi ölüm döşeğindeyken veya hayatı tehlikedeyken bir tanrıya yalvarma gerekliliği hissedebilir. Ama bu o anki çaresizliğimizin ve duygusallığımızın bir dışa yansımasıdır. Allah'ın kanıtı değil. Soru on üç. Ateizm de belli bir kalıp içinde davranan bir din değil mi? Hayır, aradaki fark şu, dindarlar yüzlerce yıl, yıl önce yazılmış kutsal kitaptakilerini değişmeyen gerçek olarak kabul ederler. Ateistler ise ön yargısız bilim ve mantık bizi nereye götürürse oraya yönelmeye açıktır. Aksine kanıt görüp yeni şeyler öğrenirse fikri değiştirebilir, bir saplantısı yoktur. Soru on dört. Bu benim inancım, neden saygı duymuyorsun? Sen ateistsen ateistsin, neden bizi rahat bırakmıyorsun? İlk olarak senin sorgulamadan bir şeye inanmanı anlayışla karşılayabilirim veya tolere edebilirim ama senin sana çocukluğundan beri ezberletilmiş bir kavrama inanıyor olmana saygı duymak için hiçbir sebep yok. Elbette hayali bir varlığa inansan da, onun emirlerine göre yaşasan da benle eşit haklara sahipsin. Her yerde istediğin gibi yaşa, istediğin gibi oku, istediğin gibi çalış ve mutlu ol. Dinsizlere veya dindarlara yapılan baskı sadece ve sadece geri teper. Ama sen düşünmeden, sorgulamadan din denen bir hayal dünyasında yaşıyorsun diye senin inancın benim saygımı hak etmiyor. Ayrıca dindarlar kendi kendine yarattıkları bir kutsalı düşünce ve ifade özgürlüğünden muaf zannediyorlar.
Her şeye laf edebilirsin ama kutsalıma laf uzatma. Hayır, ne Allah, ne Muhammed, ne başörtüsü, ne de din eleştiri ötesi değildir. Eleştiriyi hakaret algılıyorsan bu senin sorunundur. Ama bu yüzden insanların yargılanması veya saldırılması dinlerin neden iyi olmadığının zaten birebir kanıtıdır. Ama senin sorduğun soru aslında ters. Beni rahat bırakmayan, dini hayatın her anında her alanına sokarak benim hayatımı zehir eden sensin. Benim vergimden milyarlarca lirayı hayal pazarlayan bir bakanlığa veya ve memurlarına maaş veren sensin. Okullarda ve Kur'an kurslarında kendi adına düşünemeyen ufacık çocukların din ve Allah diye diye beynini yıkayan sensin. Benim paramla yaptığın yatırımları benim inanmadığım Allah'a dua ederek açan sensin. Sokaklarda senin hayat tarzınla yaşamayan kadınları taciz eden, küpe takıp dövmesi olanı öldüren, oruç tutmayanı döven sensin. Senin gibi giyinmeyen, hayali arkadaşının yeme dediğini yedirtmeyen, içme dediğini içmeyi kısıtlayan, istediğin gibi düşünmeyeni dışlayan, devlet kademelerinden ayıklayan sensin. Türkiye'mizden daha geri ülkelerde okula giden kız çocuklarının öldürülmesini ve kızların genital bölgelerinin din adına kesilmesi gibi daha aşağılık örnekler de mevcut. Bir masala inan, inanan dindarlar, dinlerinin gereklerini, ezanlarını, hayat tarzlarını, sünnetlerini, ibadetlerini, bakış açılarını ideal bir hayat tarzı olarak sunup, türlü dini referansları hayatımızın içine her gün, her saat sokuyorlar. Ben sadece çocuklarımın beyninin senin inandıklarınla yıkanmamasını istiyorum. Din yalanının üstüme zorlanmadığı bir hayat istiyorum. Şimdi, benim de siz Müslümanlara bazı sorularım var. Yalnız lütfen bu sorulara klasik, Allah'ın işine bizim aklımız ermez, bunu sorgulayamayız, bizim beynimiz onu anlamaya yetmez gibi kaçamak cevaplar vermeyin. Çünkü hem çok büyük bir iddiada bulunup hem de iddian sorgulanınca biz bunu anlayamayız demek komik kaçıyor. Soru bir. Allah her şeyi bilen ve gören ise neden dünyada bu kadar kötülük yaşanmasına izin veriyor? Neden milyonlarca insanın öldürülmesi, tecavüz edilmesi soykırımına engel olmuyor veya açlıktan ölen çocuklar ve ailelere yardım etmiyor? Allah var ise bunlara niye müdahale etmiyor? Eğer var ve etmiyorsa bu zaten onun ya güçsüzlüğünü ya da kötülüğünü göstermez mi? Eğer kötülüğü insanlar kendi iradesiyle yapıyor diyorsan, ya insan iradesiyle alakası olmayan doğal afetlerden, depremden, selden, tsunami'den ölen milyonlarca masum insan niye var? Ya da sakat doğan veya ölü doğan bebekler neden var? Allah varsa buna nasıl izin verebilir? Bu bir sınav mı diyorsun? Sen gerçekten ailesi gözü önünde diri diri yakılmış birine veya çocuğu açlıktan ölmüş veya kanserli doğmuş birine Merak etme, Allah seni test ediyor, bundan alnının akıyla çıkarsan mükafatını cennete giderek alacaksın. Gözünün içine bakarak diyebilir misin? Soru iki. Allah'ın kudretli, her şeyi bilen, her şeyi gören olduğu defalarca Kur'an'da geçiyor. O zaman insanları yarattıktan sonra bizim ne iyilik ne kötülük yapacağımız, cennete veya cehenneme gidip gidemeyeceğimizi zaten biliyor demektir. Eğer hepimizin en sonunda ne yapacağını bilmiyorsa Allah nasıl her şeyi bilen, eğer her şeyin sonunu zaten biliyorsa neden sonunu bildiği bir oyunu oynuyor ve bize boşu boşuna sınav veriyor? Mesela daha önceden gönderdiğini iddia ettiği Tevrat ve İncil'in bozulacağını göremiyor mu? Ayrıca Allah neden dur- durup dururken koskoca evreni yaratıp Adem ile Havva'yı dünyaya yollasın, başka meşguliyeti yok mu? Allah'ın bu test sistemini yaratmadan önceki meşguliyeti neydi? Soru üç. Türkiye'de değil de farklı bir yerde doğmuş olsan şu anda insanlığın inandığı yüzlerce diğer tanrılardan birine inanıyor olacaktın. Yüzlerce tanrıdan neden seninki doğru olan olsun? Soru dört. Madem bir şey yoktan var olamaz diye düşünüyorsun ve bu yüzden muhakkak Allah olmalı diyorsun, o zaman Allah nereden geldi? O nasıl yoktan var oldu? Tabii ki dinin sana onun hiçbir yerden gelemeyeceğini, hep var olduğunu söyleyecektir. Soru beş. İyi düşün, etrafına bak. Sen gerçekten her hareketini her an izleyen, aynı anda dünyadaki her insanın ne konuştuğunu ve ne düşündüğünü takip edebilen, sana ne yiyip ne içebileceğini emreden, nasıl giyineceğini, kiminle nasıl ilişkiye gireceğini ve hayatının her alanına müdahale hakkını kendinde gören, her an her yerde bulunan ve en sonunda seni sonsuza kadar ya cennet ya cehenneme gönderecek bir Allah'ın varlığını mantığın kabul ediyor mu? İyi düşün. Soru altı. Milyarlarca yıldır dünya ve canlılar var, yüz bin yıldır insanlar var. Senin Allah'ın son iki bin beş yüz senede ortaya çıktı. Ondan önceki doksan sekiz bin senedir yaşamış ve ölmüş milyonlarca insana ne olacak? İnandığın Allah'ın on binlerce sene bekleyip son iki bin beş yüz sene önce bir anda ortaya çıkması sana saçma gelmiyor mu? Soru yedi. Son olarak sen Kur'an'ın kelimesi kelimesine Allah tarafından yazıldığını, her kelimesinin evrensel ve hem o zaman hem şimdi doğru olduğuna inanmak durumundasın. Bir Müslüman bu o zamanlar için yazılmış, şu anın şartlarında geçerli değil diyemez. Bunu düşünerek Kur'an'daki şu ayetlerin her şeyi bilen, gören ve bizi seven bir Allah tarafından yazıldığını düşünebiliyor musun?
Nisa otuz dört, İyi kadınlar itaatkardırlar. Baş kaldırdıklarını gördüğünüz kadınlara öğüt verin. Onları yataklarında yalnız bırakın. Bunlar fayda vermez de mecbur kalırsanız onları hafifçe dövün. Maide otuz sekiz, hırsızlık yapan erkek ve kadının ellerini kesin. Nisa elli altı, ayetlerimizi inkar edenleri yakında bir ateşe yaslayacağız. Derileri piştikçe azabı tatsınlar diye derilerini öncekinden başka derilerle değiştireceğiz. Tevbe beş, o haram aylar çıktığında müşrikleri kendilerini bulduğunuz yerde öldürün. Ve benim favorim Ahzab elli üç. İzin verilmedikçe peygamberin evlerine girmeyin. Yemeği yiyince hemen dağılın. Söze dalıp lafı koyulaştırmayın. Peygamberin eşlerinden bir şey istediğinizde onlardan perde arkasından isteyin. Allah'ın Resulüne rahatsızlık vermeniz ve kendisinden sonra onun eşleriyle nikahlanmanız size helal kılınmamıştır. Şimdi siz Allah olsanız ve tüm dünyaya sonsuza kadar bir mesaj gönderiyor olsanız böyle boş şeylerle uğraşır mısınız? Sonuç. Türkiye'de ateistler sadece Alevidir veya solcudur veya İstanbul'un entel kesiminden çıkar gibi ön yargılar var. Ben aslında Sünniyim, solcu değilim ve Anadolu'da yetişmiş biriyim. Biliyorum bu video insanlarımızın büyük çoğunluğunu ikna etmeye yeterli olmayacak. Bir sürü karşı argümanla cevap vermeye çalışanlar, hakaret edenler ve dini sitelere yönelip inancının onayını görmek isteyenler olacak. Bir insan çocukluktan başlayarak işlenirse inanmayacağı şey yoktur. Hepimiz çocukluğumuzdan beri Müslümanlık ve Allah kavramları içimize işlene işlene büyüdük. Bunu bırakmak kolay değil. Benim gibi lisede namazını kılan biri için kafamdaki zincirlerimi atmak otuz yılımı aldı. Bu videonun hedefi şu anda körü körüne inananlar değil, onların fikrini değiştirmek çok uzun bir süreç. Hedef iki kitle. Birinci hedef kendini Müslüman kabul eden ama körü körüne bağlı olmayan, geçmişte aklında en ufak bir şüphe bulundurmuş kişiler. Senin gibi Müslümanlara dinini bırak demeyeceğim. Tek tavsiyem Kur'an-ı Kerim'i açıp okuman. Ateist veya dindar sitelere, kitaplara veya Kur'an açıklamasına bakma. İnandığın Allah'ın birebir yazdıklarını oku. Kur'an'ın Türkçe mealini okuyunca zaten oradaki çarpıklıkları, vahşeti, yanlışlıkları, anlamsızlıkları sorgulayacak ve bu kitabın Allah'ın ağzından çıkmış olamayacağını göreceksin. Bu bir başlangıç olacak. Dini ve Tanrı'yı reddetmek bireysel bir yolculuk. Hayatın boyunca sana kabul ettirilmiş din ve Allah'ın bir masal olduğunun farkına varmak ve bunu kabul etmek zorlu ve yavaş bir süreç. Ateistlerin kutsal kitabı neyi nasıl yapmamız gerektiğini söyleyecek bir Allah'ımız yok. Bu yolculuk bundan sonra din adına duyduklarını ve gördüklerini sorgulamanla ve araştırmanla devam edecek ve senin kafanın içinde zamanla gelişecek.
İkinci hedef ise Türkiye'de yaşayan yüz binlerce ateist, agnostik, hümanist, dinsiz, Allahsız, kendini nasıl adlandırırsa adlandırsın, kısaca Allah'a veya dine inanmayan veya şüphe duyan insanlar. Dinin artarak hayatımızda zorlandığı Türkiye'de bizim de sesimizin çıkması, güçlü derneklerimizin olması zamanı geldi. Dindarlaşmanın arttığı, bilimsel düşüncenin azaldığı ülkemizde dindarlaşma karşısında tavır almamız, ateizmi halkımıza tanıtmamız ve dinsiz olduğu için mağdur olanlara sahip çıkmamız için organize olmamız şart. Dinden arınmış insanlar olarak bizler düşünce özgürlüğünün, temel insan hakları ve özgürlüklerin, laikliğin en büyük savunucusu olmalıyız. Bunları başarmanın ilk adımı ise ilk başta birey olarak etrafımıza kendimizi kabul ettirmek, düşüncelerimizi, varlığımızı, içimizde tuttuklarımızı etrafımızda paylaşmak. Ailesi, arkadaşları ve çevresi fazla muhafazakar olmayanlarımız, çevremize dürüst davranalım. Onları incitmeden ne düşündüğümüzü, kim olduğumuzu artık anlatalım. İnanıyormuş gibi yapmayı artık bırakalım ama bunu yaparken kibirli olmaktan kaçınalım. Bu sadece inananları bizden uzaklaştırır. Ateist ve agnostikler olarak biz bireysel olarak saklanmayı bırakıp toplum içine çıkmaya başladığımız zaman hayatın her alanında daha organize olmayı, medya önünde düşüncelerimizi savunmayı ve ülkemizde önemli bir ses olmayı da başaracağız. Zaten Türkiye'de sayımız fazla değil, daha da bölünmemek için tek orada ortak paydamızın ateizm olması, farklı politik veya parti bazında ayrımlara girmemeye dikkat etmemiz lazım. Ateizmi tanımanız ve tartışmanız için ekrandaki internet sitelerine bakabilirsiniz. Bir gün mutlaka dünyanın ve çok sevdiğim ülkemin insanları din ve Allah'ın tarihin gelmiş geçmiş en büyük yalanı olduğunun farkına varacak.